Efendim, kimimiz yedek olsun diye, kimimiz unuttuğumuz için eski cep telefonlarını kullanmıyoruz. İşte o kullanılmayan telefonlar bir yıl boyunca sinyal vermezse telefon kapatılacak. Yani özetle yedek olarak sakladığımız telefonları kullanamayabiliriz. Peki telefonun kapanmaması için ne yapmak gerek ve eğer unutulup kapanırsa ne olacak? Yanıtları haberimizde.
Bir yıl kullanılmayan cep telefonlarının kapatılması düzenlemesi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Olası bir durum için yedek olarak bekletilen cep telefonlarından bir yıl boyunca sinyal alınamaması durumunda telefonun kimliği olarak bilinen I M E I adresi beyaz listeden siyah listeye alınacak. Yani telefon kapatılacak. Bu süre daha önce yedi yıldı.
Aslında tamamen e, buradaki telefon dolandırıcılığını önlemek amaçlı yapılıyor. Çünkü sizin telefonunuzun I M E I'sini yasal olmayan yollarla kopyalayarak işlem yapabiliyorlar.
Kullanıcılar yirmi bin lira kayıt parası yerine iki yüz elli lirayla bin beş yüz lira arasında yapılan yasa dışı bu işlemi kabul etse de bilmedikleri kişinin I M E I numarasını kullanmaları hukuki açıdan başlarını derde sokabilir. Eski telefonunuzu açık tutmak içinse yedek bir hat almanız gerekiyor ya da aktif olarak kullandığınız hattı bir yıllık süre dolmadan telefonunuza takarak süreyi uzatabilir ve bir yıl daha kazanabilirsiniz. Süresi dolan telefonların kapatılması durumundaysa bunun için de E-Devlet üzerinden imei kaydı yapmanız gerekecek. Telefonun fatura edildiği kişi kimlik bilgilerine E-Devlet'e girerek imei numarasını yazacak ve buradan kayıt oluşturacak. Böylece siyah listeden beyaz listeye geçecek. Yani telefonu aktif hale getirilecek. Uygulama bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olacak.